Merhabalar. Öncelikle videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup zil tuşuna basarak bildirimleri açarsan anlık airdrop ve para kazandıran uygulamaları bildirim olarak alır, hemen para kazanmaya başlayabilirsin. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir video konseptiyle karşınızdayım. Ee, bu konseptimiz nasıl olacak arkadaşlar? Öncelikle onu konuşalım. Bu konseptimiz arkadaşlar kripto para yorumlama üzerine olacak. Ve kendi analizlerimde paylaşarak sizle e, fikirlerimi sunmak istiyorum. E, baştan belirtmek istiyorum ki kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bu anlatacaklarım yani tavsiye niteliğinde değildir. Öncelikle arkadaşlar borsamız üzerinden analizler yaparak gidelim. B N B Coin arkadaşlar gördüğünüz üzere iki yüz yirmi dört dip noktası ve dört yüz seksen yedi dolar tepe noktası ile ki rekorunu tazelemiş oldu ve A T H yaptı arkadaşlar. Şimdi isterseniz analiz üzerinden biraz anlatıma geçelim. Gördüğünüz gibi kendi analizim. Buradan B N B hedef bir geldi demiştim ama hedef iki de geldi. Hedef iki dört yüz seksen dolardı. Hemen şuradan yenileyelim analizimizi. Gördüğünüz üzere burada önceki yaptığım analizler bulunuyor arkadaşlar. Bu stop loss önceden kalma. Şimdiki stop loss'umuzu üç yüz elli dolar diyebiliriz. Ee, hedef birimiz dört yüz yirmi dolardı ve bu benim aylar öncesinden belirlediğim bir hedefti arkadaşlar. Aşağıya gidersek gördüğünüz gibi ilk hedefimi dokuz Mart günü belirlemişim dört yüz yirmi dolar olarak. Sonraki şeylere de bakarız sonra. Buradan grafiğimizi açalım arkadaşlar hemen. Evet, şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir yükseliş trend kanalı oluşturmuş bulunmakta. Ve bu trend kanalını arkadaşlar takip ediyordu. Ki ancak dün bu kırılım gerçekleştirerek rekorunu tazelemiş oldu. Bitcoin arkadaşlar dün piyasayı salladığından dolayı her yeri kırmızıya çevirdi. Şimdi destek noktalar neler? Öncelikle ondan başlayalım. Arkadaşlar ilk destek noktamız dört yüz yirmi dolar. Ondan sonra üç yüz doksan dolar, üç yüz elli beş ve stop loss'umuz olan üç yüz elli dolarla, pardon stop loss'umuz üç yüz elli dolar değil arkadaşlar. Stop loss'umuz burada, öncelikle bakalım bir stop loss yüzde elli zarar olmayacak bir şekilde ayarlayacaksak Stop loss'umuzu iki yüz doksan yedi dolar belirleyebiliriz. Kesinlikle buraya stop loss diyebiliriz. Şimdi hedef bir ve hedef iki geldi arkadaşlar. Peki bundan sonra ne olur ne olmaz? Bunun hakkında konuşalım. Kesinlikle benim düşündüğüm hedef üç geleceğine inanıyorum. Ki diğer analizcilere göre beş yüz seksen beş ve altı yüz bandında gelme ihtimali de var. Ben bunları da düşünerekten diğer analizcilerin yorumlarına yola çıkarak söylüyorum. altı yüz elli doları da öngördüm. Peki bu altı yüz elli dolar öncesinde bir düzeltme yer mi? Kesinlikle yiyecektir arkadaşlar. Hatta benim ilk öngörüm şuydu. Hedef bir ile hedef iki arasında büyük bir düzeltme yiyeceği ve üç yüz doların altına ineceğini falan düşündüm. Şu tarafta çok destek noktaları var ama yine tahminimce bir iki yüz yetmişleri görürdü yani. Düzeltme yiyerekten şöyle sert bir düzeltme. Ama boğa sezonu yaklaştığından dolayı arkadaşlar A T L'ler ve patlamalar kesinlikle olacaktır. Henüz bir grafik oluşturdu diyemem. dört saatlik grafiğimize göre arkadaşlar B N B şu anda yükseliş trendinde ve bu trend sonunda iyi yerlere varacağını düşünüyorum. Ancak bir düzeltme yemesi gerek. Yani yaklaşık bir dört yüz dolarlara inmesi lazım. dört yüz dolarlar inmesi lazım. Hatta dört yüz doların biraz daha aşağısına inse daha iyi olacaktır. Ee, Binance'nin önü açık arkadaşlar, Binance Coin'in. Ve şöyle söyleyeyim ki haftaya veya bir sonraki hafta, yani bu Nisan ayında Binance Coin'in yani B N B'nin yakma işlemi gerçekleştirilecek ve üç aylık yakma işleminde güzel bir yakma bekliyorum yani. Çünkü sona süreçte alımlar bayağı arttı. Bildiğiniz üzere yakma işlemleri borsadaki arıza göre belirleniyor arkadaşlar. Peki buradan bir yeni bir formasyon çıkar mı arkadaşlar? Şöyle bir bakalım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar aslında burada bir simetrik üçgen formasyonu oluşturdu diyebiliriz yani. Simetrik üçgen sonrasında ne olur? Yön arkadaşlar. Şuradan fırça belirleyelim bir dakika.
Ya böyledir arkadaşlar ya da böyle. Yani fiyatlar ya yukarı yönlü ya da aşağı yönlü bir yol izleyecektir. Ama tahminimce düzeltme yemesi gerek diye düşünüyorum. Yani yukarı yönlü değil de aşağı yönlü bir hareket izleyebilir ve sonrasında güçlü bir alım sayesinde yukarı çıkabilir arkadaşlar. Ve ben B N B'de bin doları öngörüyorum. Bu yıl sonu değil ancak Temmuz Ağustos ayları içerisinde B N B'nin bin dolar seviyelerine ulaşabileceğini düşünüyorum. Ben de şu anda elimde B N B tutuyorum arkadaşlar. B N B cidden değerlenebilecek güzel bir coin. Ethereum'a cidden güzel bir rakip. Yani diğer coinlere nazaran Ethereum'a tek rakip B N B olarak görüyorum yani. Pekala. Şimdi arkadaşlar bu yorumları bulunduk, ettik. Grafiklerimizi çizdik, oluşturduk. Peki buradan başka şeyler yorumlayabilir miyiz? Onları bir düşünelim. Ne kadarlık bir düzeltme yer? Tahminimce ne kadar? İşte dediğim gibi büyük bir düzeltme yemek zorunda. Ama şu anlık en fazla üç yüz doksan dolar civarları gözüküyor. dört yüz üç yüz doksan dolar. Yani düzeltme sonrasında gelebileceği maksimum yerler ve güzel bir alım oluşturuyordur. Ben üç yüz beş dolarken girdim arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Buralarda değil yani. Ben bayağı bir öncesinde girdim. Yani şuralarda falan girdim. Pardon, burada değil, şuralarda. Şuralarda girdim. Yani üç yüz elli dolara yeni ulaştığı sıralarda girmiştim arkadaşlar. Ve beni iki ay bekletti. Ama beklediğime de değdi arkadaşlar. Pekala, bundan sonrası B N B için güzel mi olacak? Şu an öyle gözüküyor. B N B'nin dolaşımdaki arzı azaltılıyor arkadaşlar ve bu gidişle, e, B N B hedefine ulaşacak. Yani Binance, e, belirledikleri bir hedef vardı ve bu yakma işlemleri sayesinde bu hedefine ulaşacaklar ve bildiğiniz üzere azalan bir şey varsa bilin ki bunun değeri artacaktır. Şimdi sıradaki hedefimiz arkadaşlar hedef üç. Hedef üçe ulaşması için, e, güzel bir alım oluşturması ve oradan sonra direnci kırması lazım. Şu an gördüğünüz gibi hedef iki kırmış bulunmakta. Yani hedef ikimize ulaştı. Ancak bu hedef iki aynı zamanda da bir direnç noktası arkadaşlar. Şöyle biraz büyütelim. Gördüğünüz gibi birkaç kez test edi-, test etti. Ancak bu dört yüz seksen seviyesini kıramadı. Şu anda dört yüz yetmiş beş seviyelerinde. Bu dört yüz seksen dolarlık direnci desteğe çevirdiği zaman arkadaşlar güçlü bir destek noktası olacak bu dört yüz seksen seviyesi. Ve buradan tutunaraktan ilk hedefimiz olan, yani hedef iki geldiğine göre artık ilk hedefimiz hedef üç oluyor. Yani ilk hedefimiz olan beş yüz otuz dolara ulaşacaktır arkadaşlar. beş yüz otuz da şu anlık bir direnç seviyesi olarak görebiliriz. Yani henüz oluşturmadı ancak tahminimce oluşturacaktır. beş yüz otuz sonrasında öngördüğüm büyük hedeflerden birisi de beş yüz seksen beş. Sonra altı yüz elli geliyor arkadaşlar. Bunu zaten belirtmiştim. Ama neden Ağustos ayında? Bir dakika, hemen şöyle yapalım. bin dolarları görmesin.
bin dolara neden görmesin arkadaşlar? Kesinlikle görebilir. Ben buna inanıyorum. Hatta daha da büyük şeyler olacağını, hatta yıl sonunda bin iki yüz bin beş yüz dolar seviyelerinde olacağını düşünüyorum. Ancak şu anki ulaşması muhtemel hedef bin dolar arkadaşlar. Bir dakika şöyle yapalım. iki bin yirmi bir ayına ilk giriş yaptığımız günlerde arkadaşlar otuz dokuz dolar seviyelerinden şu anlık dört ay geçmesi itibariyle ulaştı seviyeler arkadaşlar dört yüz seksen yedi dolar. Yani büyük bir gelişme. B N B için büyük bir gelişme ve yıllardır süren bir emek var burada. Gördüğünüz gibi büyük bir gelişme var. Zaten borsanın kendisi büyük bir borsa. Böyle bir adımların yaşanması da normal. Şimdi arkadaşlar simetrik üçgeni kırması durumunda oluşabilecek senaryolar belli. Yükselecek veya düşecek. Ancak ben düzeltme yiyeceğine inanıyorum. Ama eğer düzeltme yemez ve düşme değil de yükselmeye karar verirse B N B coin gelebileceği ilk durak beş yüz otuz dolar. Bunu unutmayın. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bir sonraki analiz videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dakika arkadaşlar, bir de bir şey daha göstermek istiyorum. Analizimizi yayınladık. Profilimize geçelim. Evet arkadaşlar, bu TradingView'de Erkin Can Polat üyeler kısmına Erkin Can Polat olarak beni aratabilirsiniz. Ve beni takip edip e, gördüğünüz gibi otuz dört kişi takip ediyor. Analizlerimi takip edebilirsiniz. Kesinlikle yatırım tavsiyesi içermiyor bu dediklerim. Bir sonraki analiz ve yorumlama videomda arkadaşlar görüşmek üzere. Bir sonrakinde B T T gelecek gibi gözüküyor ama bakalım neler olacak. Hiç bilmiyorum arkadaşlar. Dediğim üzere bir sonraki kazanç videomda veya yorumlama videomda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.